Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Rabia Soytürk'ün bugünkü Instagram paylaşımlarını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz Duy Beni dizisindeki Ekim karakteriyle gönüllerde taht kurdu. Bu zamanlar herkes Rabia Soytürk'ün yeni paylaşımlarını da çok merak ediyor. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.